Merhaba, Uzser Bilişim Netsis Destek ekibinden Tuğba ben. Bugün sizlerle birlikte carilerimizi genel muhasebeye nasıl entegre edebiliriz, nasıl bağlayabiliriz onu öğreneceğiz. Öncelikle bağlayacağımız carinin hesap planında daha önceden açılmış ve kayıtlı olmuş olması gerekiyor. Örneğin bu carimizi incelersek yüz yirmi sıfır bir sıfır sıfır bir şeklinde açılmış carimiz hesap planında. Hesap planında kaydettikten sonra cari hesap kayıtlarına geliyoruz. Carimizi buradan göstereyim. Az önce hesap planına kaydettiğimiz cari. Daha sonra kart iki alanına geliyoruz. Burada muhasebe kodu alanına bu carimizin hesap planındaki kodunu yazıp tab tuşuna bastığımızda carimizi kaydettiğimiz isim gözüküyor. Cariyi bağlamak bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bizleri takip etmeyi unutmayın.